Sevgilim gelir misin? Bir clickbait yapmamız gerekiyor. Fotoğraf çekinmemiz lazım.
Bluz ve pantolon giysem nasıl olur?
Ya şimdi güzel bir şekilde giyinmen lazım. Dekolteli bir şekilde giyinmen lazım. Yoksa kimse tıklamaz. Yani doğruyu söylemek gerekirse senin için yanımda tutuyorum ki izlemem lazım benim.
Haklısın sevgilim, ben de ortalık malı olduğum için bu teklifini kabul edeceğim ve vücudum üzerinden izlenme kazanman için gerekirse soyunacağım.
Kızlar kendini bu tarz insanlara kullandırdıkça asla gerçek hanımefendi statüsüne erişemeyecektir. Bu tarz kafa yapıları olduğu sürece de bu kafaya vuran efendiler var olmaya devam edecektir. Bugün düşüncelerinize engel olan challenge'lar ya da herhangi beyin travmasına sebep olabilecek bir video izlemediyseniz şanslısınız. Çünkü bugün beyniniz size çok lazım olacak. E haydi ver fragmanı. Başlayalım. A M K serimizin ilk bölümü Crazy Türk olacaktır. Türkiye'de bunu yapsalar büyük ihtimal meydan dayağı yapılırdı diye düşünebilirsiniz. Ama zamanında yapılmamış bir video tarzı değil bu bahsettiğim. Şimdi kim ne yapmış, nasıl videolar çekmiş bunlardan bahsetmeye gerek yok. Şu an sadece bir YouTube kanalı üzerinden konuşmak istiyorum. Bu kanal kimisinin midesini bulandıracak, kimilerinin ise rüyasını süsleyecektir. Tabi rüyası süslenenler genellikle daha bıyıkları yeni terleyen ergenler oluyor. Şimdi kanalın ismine bakalım. Crazy Türk. Crazy Türk? Türk yabancı kalmış sanırım. Bu söylediklerimde şaka takıldığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü harbiden de öyle. Gerçekten de Türk ismi yabancı kalıyor. Kanal içeriğine bir bakalım. İçerik kanalın ismiyle tamamıyla uyumsuz durumda. Bu uyumsuzluğu az çok tahmin etmişsinizdir. Bir Türk'ün yapmayacağı her şeyi kanalda bu şahıs yapmış durumda. Kendisine çılgın Türk diyen bu kişi kesinlikle Türkleri temsil etmiyor. Fakat çılgınlık lakabını üstlenebilir, onda bir sıkıntımız yok. Bulduğu yabancı uyruklu bir kadının, güya sevgilisi olan kadının vücudu üzerinden yaptığı primlerin haddi hesabı yok. Kimsenin ne yaptığına biz karışamayız elbette. Kimsenin özeline de karışamayız. Herkesin özeli kendisine. Fakat Türk ismini kullanan bir kanalın bizleri yabancı ülkelere, dış ülkelere bu şekilde tanıtması, iğrenç bir şekilde tanıtması hiç hoş değil. Peki gerçek Türk'ü nasıl anlarız? Belki de şimdiye kadar sizlere gerçek Türklerin kim olduğunu anlatan olmamış.
Türk dediğin namusu ve şerefi için yaşar. Türk dediğin sevdiği kadını, sevgilisini ya da eşini hiçbir şekilde kimseyle paylaşamaz. Eğer bu şekilde sevdiği kadını paylaşan birisi varsa o gerçekten Türk değildir. Hatta ve hatta adam bile değildir. O sebepten tek ricamız bu kanalın ismini değiştirmesi olacaktır. Bence en yararlı olanı bu. Yoksa sonrasında ne yaparsa yapsın bizi ilgilendirmez. Kanalın sahibini tanımam etmem zaten. Karakteri de bizi hiç ilgilendirmiyor. Bizi tek ilgilendiren Türk ismidir. Bu isim için ne canlar ne kayıplar verdi bu millet. Peki bu ölümler, bu mücadele bir Türk'ün bir kız üzerinden prim yapması için miydi? Bu videoları yapabilen insan bu gerçekleri göremiyorsa, geçmişini ve tarihine bağlı bir şekilde kalmadan yaşamını sürdürebiliyorsa Türk değildir. Haksızsam haksızsın diyebilirsiniz. Ya da bu videoya dislike atabilirsiniz. Umurumda bile değil. Ama hiçbir Türk'ün bu görüşlerime karşı geleceğini zaten düşünmüyorum. Şimdi biraz daha detaylı olarak bu kanalı incelemeye devam edelim. Ekranda gördüğünüz videolar bu kanalda yayınlanmış olan videolardır. Peki şimdi tekrar dikkatlice bakın. En çok izlenen videolar ile fazla izlenme almamış videolar arasındaki fark nedir? Fark edemeyenler için söyleyeyim. Tabii ki de bir kadının vücudu. Şimdi bu görüntüde gördüğümüze göre bu kanal hakkında düşündüğümüz iddialarda ne kadar haklı olduğumuzu bir kez daha anlamış oluyoruz. Başlıkları okuduğumuz anda bile ne kadar gereksiz ve saçma videolar olduğunu anlayabiliyoruz. Küçük resme bir bakın. Kanlı adet şakası. Çift yatakta ve kadının kalça kısmında kan lekesi bulunuyor. Diğerleri biraz daha pornografiye uygun başlık ve resimler içermekte. Şimdi ise bir Müslüman kadının sokak ortasında nasıl öpüştüğünü bize gösteren bir videoyu görüyorsunuz. Aslında bu başörtülü kadının öpüştüğü video kendisine ait bir video değil. Başka bir kanalı bu videoda eleştiriyor. Ama başka bir kanalı eleştirdiği halde aynı şeyleri kendisinin yapması da oldukça gülünç olmuş. Ayrıca videonun diğer küçük resimlerine ve başlıklarına baktığımızda ise kanalın sadece seks ve erotik kategoriler üzerine kurulu olduğunu anlıyoruz. İşin garip tarafı ise bu videoya atılan yorumlar. Gelin bu videolardan bir olumlu bir de olumsuz yorum inceleyelim. Hava alanında öpüşme cezalı oyun. Bu başlık çok tanıdık gelmedi bize de. Eleştirdiği kanalın içeriklerini örnek alarak kendi kanalında öpüşme cezalı oyunlar çekerek ilgi toplamaya, prim kasmaya çalışıyor. Ama nedense kendisi eleştirdiği kanalın videolarına benzer videolar üretmiş durumda. Gelin bu benzer videoya atılan yorumlara bir göz gezdirelim. Karşılaştığımız ilk yorum duygularımıza tercüman oluyor.
Fakat ikinci yorum ise beyinsizliğin ve bir erkeğin nasıl cinsel organından düşündüğünü, yani beyninin cinsel organında attığını bizlere gösteriyor. Allah belanı vermesin. Bu konuyu daha fazla uzatıp da canımı sıkmak istemiyorum. Ama içimdekileri bu şekilde dökmek beni gayet rahatlattı. Umarım duygularınıza tercüman olabilmişimdir. Tabi bunlar benim düşüncelerimdi. Sizler de görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Bu arada YouTube'da bahsedemediğim bazı eleştiri ve bilgi konularını Instagram hesabına yüklemiş olacağım. Facebook hesabımı aktif olarak kullanmadığım için Instagram'dan bu bahsettiğim konuları bulmanız daha kolay olacaktır. Yaptığınız destekler olmasa ben bu tarz bir seriye başlamazdım. Umarım YouTube Türkiye'si hayal ettiğimiz o güzel içeriklerle dolup taşar. Tek amacımız bu. Bu eleştiriler sadece YouTube Türkiye'sinin daha güzel bir yer olmasını amaçlıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.